Yöneticisi olduğunuz kurumun binasında sınavın sınav uygulama yönergesine uygun biçimde yürütülmesi için bina sınav sorumlusuyla yakın işbirliği yaparak görevlerinizi yerine getirmelisiniz. Sınavdan önce Ö S Y M Görevli İşlemleri Sistemi ve Ö S Y M mobil uygulaması üzerinden yayınlanan eğitim videolarını izleyip, sınav uygulama yönergesi ve sınav günü yazısını okuyarak sınavın uygulanmasına yönelik bilgileri edinmelisiniz. Sınavdan önce bu bilgiler ışığında salonların sınav koşullarına göre hazırlanmasını, sınavdan bir gün önce oturma yerlerine salon tanıtım formları üzerinde yazılı olan bilgiye uygun olarak sıra numarası verilmesini ve salon kapılarına asılmasını, her sınav salonuna en az bir adet duvar saati asılmasını ve sınav günü duvar saatlerinin doğru zamanı gösterir ve çalışır durumda olmasını, salonların mevsim şartlarına göre ısıtılması ve havalandırılmasını, binada otomatik olarak çalan zillerin devre dışı bırakılması ve sınav binasında kesinlikle zil çalınmamasını, bina içinde ya da dışında gürültü gibi sınav düzenini bozabilecek koşulların giderilmesini, binada birden fazla giriş bulunuyorsa güvenlik görevlisi olmayan girişin sınav süresince kilitli tutulmasını, sınav gününden önce sınav görevi olmayan çalışanların sınav esnasında binaya gelmemeleri için bina giriş kapılarına uyarı yazıları asılmasını ve sınavla ilgili diğer uyarılardan haberdar olmalarını, sınav güvenliği nedeniyle sınav öncesi salonunu görmek isteyen hiçbir adayın bina içine girmesine izin vermeyiniz. Sınava gelirken görevlendirme belgesi, sınav görevli kartı ve üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan geçerli bir kimlik belgesini yanınızda bulundurmalısınız. Görevlendirme ve geçerli kimlik belgesi yanında olmayan hiç kimse binaya alınmayacaktır. Sınav günü görevlendirme belgenizde belirtilen saatten önce görevli olduğunuz binada hazır bulunmalısınız. Sınav görevlilerinin araç anahtarlarını ve basit olmayan ev anahtarlarının bina sınav sorumlusu yardımcısı ve Ö S Y M temsilcisinin kapalı konumda olan cep telefonlarının sınav süresince koruma altına alınmasını, sınav evrakının şehir içi sınav evrakı nakil görevlisinden bina sınav sorumlusu tarafından sayılarak teslim alınmasına, bina sınav sorumlusu yardımcısı ve emniyet görevlileriyle birlikte refakat ederek sınav evrakının bina sınav sorumlusu odasına taşınmasını sağlamalısınız.
Bina sınav sorumlusunun bina sınav sorumlusu yardımcısı ve emniyet görevlileriyle yapacağı toplantıya katılmalısınız. Sınav güvenliğini zedeleyecek unsurların olup olmadığını tespit etmek amacıyla sizin de katılımınızla binada arama yapılmasını ve tespit edilen unsurlar olursa bunların giderilmesi için gerekli önlemlerin alınmasını, binadaki internet bağlantısının kesilmesi, telefon, faks ve fotokopi makinesi gibi cihazların kapatılmasını sağlamalısınız. Binada yiyecek içecek tüketilmemesi için gerekli önlemleri almalısınız. Bina sınav sorumlusu odasının kapısına bina sınav sorumlusu yazısını ve bina girişine sınav binasına girişi yasak olan maddeler afişi ile sınav binasına giriş için kabul edilen belgeler afişini asınız. Sınavdan önce binanızda bulunan tüm salonları gezerek salonların oturma düzenleri, ışıklandırılması ve salonlarda bulunan saatlerin düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığı gibi durumları kontrol ediniz ve var olan eksikleri gideriniz. Sınav başladıktan sonra bina sınav sorumlusu odasında bulunmalısınız. Sınav süresi bittikten sonra salonlarda sınav evrakı kalıp kalmadığını sıraların altı da dahil olmak üzere kontrol etmeli, sınav evrakının bina sınav sorumlusu ve bina sınav sorumlusu yardımcısı tarafından şehir içi sınav evrakı nakil görevlisine teslim edilmesi sürecinde yer almalısınız. Son olarak görev raporunuzu görevli işlemleri sistemi veya Ö S Y M mobil üzerinden Ö S Y M'ye ulaştırmalısınız.